Herkese merhaba millet, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere yeni bir Evo silahımız geldi, FAMAS diye. 2750 elmasımız var ve o FAMAS'ı sizlerle birlikte çıkarmaya çalışacağız. Hemen şöyle yükleme etkinliği eşyalarımızı alalım. Şöyle bir sörf tahtamız var. Güzel. Zaten daha önceki videoda bahsetmiştim bunu. Onun haricinde çantası. İsterseniz uzatmadan Evo FAMAS'ımıza geçelim. Şimdi buradan işime yaramayan iki parçaya çıkaracağım. Zaten şu çanta bende olduğu için çantaya çıkaracağım. Umarım ucuz bir elmasa çıkartırız. Çünkü bir de yükseltmesini yapacağız. Hemen 9 elmasa bir çevirme yapalım. Vereceğini zannetmiyorum. Zaten vermesi düşük bir ihtimaldi. 29 elmasa bir şansımızı deneyelim. Zaten ben bu Evo silahlar konusunda hiçbir zaman şansım olmadı. Hep sonlarda verdi bana. Sanırım yine aynı durum olacak. Evet. 99 elmas. Yani gidiyor. Garena sağ olsun. 299, 399 ve 499 elmasımız gidecek. En azından sondakini 500 elmasa garanti veriyor. Çünkü bazı eşyalar var 1000 elmasa veriyor ve sona verdi. Evet, hayırlı uğurlu olsunumuzu alırım. Evo FAMAS'ımızı aldık. Evet beyler bayanlar, size 2 dakika bekleteceğim. Bir elmas yüklemesi yapıp hemen geleceğim. Evet, hesabımıza ekstradan bir 300 elmas daha ekledik. Şimdi geçelim bu yeni Evo silahımızın kutularına. Tamam, kutusu bu. Hemen bir satın al diyelim. Yok yok, düş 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 düş, çok çok aldım, çok aldım, çok. 40 kutu alacağım. Düş düş düş, tamam. 40 kutuyu normalde 2000 elmasken 1300 elmas alıyoruz. 700 indirimli kuponumuz var. Hemen şöyle sandıklara gelelim. Ve kutularımızı onlu onlu açalım. Fena değil. Daha iyi olabilirdi. Yani kötü attı. İlk onu da kötü başladık. Umarım bir ikinci onlu daha iyi olur.
Tamam, 9 attı, güzel güzel. 10 numara. Hemen şöyle bir 10'lu daha açalım. 3, 10, 5, 5, 3. Fena sayılmaz. Yani zararımız yoktur. Kullandığımız indirim fişiyle beraber zararımız hiç yok. Hemen bunu da 12'li şekilde bir açalım. Tamam. Tamam ya. Hemen şöyle bir Evo silahının yükseltmesine geçelim bir. İkinci seviye parçamız yetiyor. Hemen yükseltelim. Evet, saklama anonsumuz geldi. Üçüncü seviyesinde yeni bir görünme sahip. Güzel. Yani dediğim gibi bu video içerisinde hiç değilse bir 4 yapmayı planlıyorum. 6 tane eksikmiş. Hemen 60 elmas alalım onu da. Ve 4. seviyemizde hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.
5. seviye olmasını isterdim. Yani bu Evo silahını ucuza çıkarmış olsaydık bir 5 yapabileceğimizi düşünüyorum. Onun haricinde 6. seviyemiz de gayet güzel. Özelliği açılıyor. Koşan rakiplere ekstra hasar veriyor. Zaten 7. seviyemizde ifadesi ve yeni görünümü. Hemen şu yeni silahımızı kuşanalım. Bir lobide gösterelim. Her zamanki hata. Gerçekten elde de gayet güzel durdu. Lobide göster. Evet, bu arada unutmadan bir de oteli silahımız vardı. İstersen direkt onu da alalım. Zaten bu otelin de 3+7'si hiç hoşuma gitmemişti. 2+5 daha güzel geldi bana. Ateş hızı 1, menzil 1. 3+7'sinde ise hasar 2, zırh delme 1'di. Ben 2+5'ini istiyorum. Şöyle alalım. Gayet güzel. Hemen bir kuşan yapalım. Evet, şu Groza'mıza da bir bakalım yakından.
Got
Bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Alt taraftan kanala abone olabilirsiniz. Videoya like atarak beni mutlu edebilirsiniz. Hoşça kalın.